Değil, bugün haberin sonu mikrofonundayız. Ee, bugün çok önemli bir organizasyon var. Adana'da çok önemli bir e, dernek diyoruz. Yüreğir Şanlıurfalılar ve Harranlılar Derneği'nin çok özel bir gecesi var. Başkan Salih Budak'ı da bu gece için gerçekten kutluyoruz. Güzel bir organizasyon. Birazdan yine çok önemli isimlerden bir tanesi, e, türküleriyle ünlü, Türkiye'de çok önemli ses Mahmut Tuncer tüm e, Harranlarla, Urfalılarla bu gecede birazdan türkülerini seslendirecek. Çok önemli kanaat önderleri var, aşiret reisleri var. E, e, biz buradan da hepsine selamlarımızı gönderiyoruz. Ama onun yanı sıra haberin sonu mikrofonlarına önemli bir isim yakaladım burada. Kim mi diyoruz? Türkiye Değişim Partisi Adana İl Başkanı Hakan Malgaf. Evet, değişim rüzgarı şu an Türkiye genelinde çok önemli, çok iyi bir şekilde gidiyor. Birinci yıl dönemini kutladılar. İstanbul, Ankara ve e, Mersin etkinliklerinin yanı sıra yarın da çok önemli bir açılışları var. Birinci yıl dönümü kutlaması ve bunun yanı sıra yarın çok önemli il binalarının açılış yıl dönümlerini biz buradan kutluyoruz. Başarılar diliyoruz. Sayın Malgaf'a mikrofonu uzatıyorum. Efendim hoş geldiniz.
Çok çok teşekkür ediyorum ya Deniz Hanım, sizi böyle her yerde görmek bizi son derece mutlu ediyor.
İyi akşamlar.
Tabii ki buradan haberin haberin sonu e, T V'ye e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Onlar da bizi yalnız bırakmıyorlar. Aynı zamanda da bu önemli gecede Harranlılar ve Urfalıların e, derneklerinin e, organize etmiş olduğu bu önemli e, gecede olmak bizi ayrıca çok mutlu ediyor. Buradan da tabii ki Başkanımız Salih Budan'a bu nazik davetinden dolayı e, teşekkür ediyoruz. Biz de elimizden geldiği kadar değişimin rüzgarını Adana'da bulunmak zorunda olduğumuz yerde estirmeye çalışıyoruz.
Maşallah Sayın Başkan, her yerdesiniz.
Evet.
Bu son dönemlerde de Türkiye Değişim Partisi gerçekten atakta sanırım. Hemen seçim olsa herhalde kalpler Türkiye'nin her tarafına, yani sizin e, kalpleriniz, logonuz kalptir.
Evet.
Kalpleriniz Türkiye'nin her tarafına ulaşacak seksen bir ilde gibi görünüyor.
Tabii ki, tabii ki. Tabii burada bizim, burada bizim genel başkanımızın faktörü çok büyük.
Evet.
E, çünkü hiç durmuyor. E, her gün her yerde. Dün Kütahya'daydı, bugün Sivas'ta. O da hiç durmuyor. Zaten onun hızına yetişmeye çalışıyoruz biz aslında. Yani e, genel başkanın durmayıp koşturduğu bir yerde bizim, bizim durmamız zaten çok mümkün değil. Biz de elimizden geldiği kadar e, partimizi her yerde hem temsil hem tanıtmaya çalışıyoruz. E, değişim istiyor insanlar. Bunun farkındayız. İnşallah en kısa dönemde de e, değişim e, kazanacak.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Türkiye Değişim Partisi Adana İl Başkanı Sayın Hakan Malgaf'la söyleşimiz sona eriyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Yolları bahtları açık olsun. İyi akşamlar efendim.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.